Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün ikinci ünitemizin önemli konularından biri olan adaptasyonu beraber işleyeceğiz. Arkadaşlar öncelikle adaptasyonun tanımı üzerinden yola çıkmak gerekiyor. Adaptasyon canlıların değişen ortam koşullarına ayak uydurması. Yani adaptasyon uyum sağlamak. Arkadaşlar uyum sağlamak canlılar için neden önemli? Çünkü canlıların yaşama şanslarını arttırır ve aynı zamanda üreme şanslarını arttırır. Canlılar yaşadıkları ortama uyum sağlarlarsa bu ortamda hem yaşama şanslarını arttırırlar hem de üreyerek canlıların devamının gelmesini sağlayabilirler. Peki adaptasyonlar kalıtsal mıdır? Evet, adaptasyonlar kalıtsal ama adaptasyonların mutasyondan farklı temel noktası şudur. Mutasyonlarda meydana gelen değişimler hemen ortaya çıkarken adaptasyonlarda meydana gelen değişimler çok uzun süreye yayılır ve uzun süre sonrasında tekrardan ortaya çıkar. Dolayısıyla mutasyonlarda meydana gelen değişimler hemen ortaya çıkar. Örneğin kanser olan bir kişinin kanser etkisini hemen görebiliriz ya da üreme hücrelerinde bir değişim hemen bir sonraki nesilde ortaya çıkarken adaptasyonlar çok uzun sürede gerçekleşir. Bu önemli bir ayrıntıdır. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Peki adaptasyonlar genel olarak olumlu şekillenir arkadaşlar. Adaptasyonlar kalıtsaldır ve canlıların kendilerini olumlu yönde geliştirmesini sağlar ve adaptasyonlar sonucunda canlılar dediğim gibi yaşama ve üreme şanslarını arttırırlar. Birkaç adaptasyon örneğine gelirsek adaptasyonlara şöyle örnekler verebiliriz. Örneğin develerin çöl ortamında yaşayabilmek için adaptasyon geçirdiklerini siz de az çok bilirsiniz. Mesela çölde develer hızlı koşabilmeleri için ayaklarının altı düzdür. Ayrıca çölde çok fazla çöl rüzgarları olduğu için develerin göz kapaklarındaki bulunan kirpiklerin çok daha sert ve güçlü olduğunu bilirsiniz. Ayrıca hörgüçlerinde ne taşırlar? Yağ barındırırlar ve su uzun süre susuz kalma becerilerine sahiptirler. Ya da köpek balıklarının denizin, biliyorsunuz denizin üst tarafı daha aydınlık, denizin alt tarafı daha karanlık. Dolayısıyla buna uyum sağlayabilmek için köpek balıklarının alt tarafları açık renkli, üst kısımları ise koyu renkli. Ayrıca şuna da örnek verebiliriz. Bu kalemunların bulundukları, dokundukları yerlere göre kendi renklerini değiştirmesi de bir adaptasyon örneği. Şöyle diyebiliriz. Mesela bu kalemunlar çok hızlı canlılar değillerdir. Ama bunun yerine dokundukları yerde kamufle olabildikleri için kamuflasyon şudur. Canlının yaşadığı yere hem fiziki hem de renk olarak benzerlik göstermesidir arkadaşlar. Bu kalemunlar da bu şekilde kamufle oldukları için hem avcı olarak rahat bir şekilde avlanırlar hem de av olmaktan kurtulurlar. Arkadaşlar adaptasyonlarda şöyle bir durum vardır. Örneğin kutup bölgelerinde yaşayan canlılar benzer adaptasyonlar gösterirler. İşte biz bunu bazı kurallara göre şekillendireceğiz. Şöyle diyelim. Mesela adaptasyonlar için kurallarımız var. Önemli yerlerimiz var. Birincisi şudur. Aynı bölgede yaşayan canlılar farklı türler dahi olsalar benzer adaptasyonlar gösterirler. İkinci kuralımız farklı yerlerde yaşayan, yani farklı ekosistemlerde yaşayan benzer canlılar farklı adaptasyonlar gösterebilirler. Yani aynı ekosistemde yaşayanlar aynı adaptasyonları gösterirken farklı ekosistemlerde Yaşayanlar ise farklı adaptasyonlar gösterirler. Örneğin kutup bölgelerinde yaşayan canlıların genel gösterdikleri adaptasyonlar şunlardır. İşte vücut yüzeyleri dardır. Neden? Çünkü terleme ihtiyaçları yok. Kulakları ve kuyrukları küçüktür. Neden? Yine aynı sebepten terleme ihtiyaçları yoktur. Ama bunun yanı sıra yağları, yani deri altlarında bulunan yağlar ve kürkleri çok daha kalındır. Bu da kutup ekosistemi ayak uydurmalarını sağlar. Bunun dışında çölde yaşayan canlıların şu şekilde adaptasyonları vardır. Vücut yüzeyleri geniştir. Neden? Çöl ekosistemi çok sıcak olduğu için bu ekosistemde yaşayan canlılar arkadaşlar terlemeye muhtaçtır ve terledikçe daha serinlerler. Dolayısıyla vücut yüzeyleri geniş olur. Ayrıca kulakları ve kuyrukları da nedir? Daha büyüktür. Çünkü kulakları sayesinde arkadaşlar terlemeyi sağlarken çöl ortamında hızlı olmaları gerekir ve manevra yeteneklerine sahip olmaları gerektiğinden kuyrukları da büyük olarak onların hızlı ve manevra yapabilmelerini sağlar. Ayrıca yağ dokuları oldukça ince, kürkleri de kutuplarda yaşayan canlılara göre daha incedir. Arkadaşlar şöyle bir şey bilmeniz gerekiyor. Burada ayrıca şunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela varyasyon nedir? Varyasyon canlıların yaşama şanslarını arttırabilmek için tür içi çeşitlilik sağlamalarıdır. Nasıl? Örneğin çölde yaşayan tilkilerin çöl tilkisi olması, yani çölle ayak uydurabilmeleri, kutupta yaşayan tilkilerin ise kutup tilkisi olmaları, yani kutup ekosistemine ayak uydurmaları. Varyasyon ne kadar fazlaysa canlının yaşama şansı o kadar fazla olur. İnsanlara bakın. Çok fazla çeşitli insan var. Dolayısıyla insanlar her bölgeye daha çok ayak uydurabilen canlılardır. İkincisi ise arkadaşlar doğal seçilim. Doğal seçilim arkadaşlar değişen ortam koşullarına ayak uydurabilen canlıların yaşaması, ayak uyduramayan canlıların ise yok olması durumudur. Şöyle örneklendirebiliriz. Sıkça sorularda da karşınıza çıkan bir durumla örneklendirirsek çok daha iyi anlarsınız. Örneğin İngiltere'de sanayi devriminin öncesinde hava çok güzel, temiz. Bundan dolayı arkadaşlar ağaçların yüzeyleri de berrak ve açık renkli. Dolayısıyla güve dediğimiz kelebeğe benzeyen bir canlı var. Bu canlı da arkadaşlar iki türe sahip o dönemin şartlarında. Biri açık renkli güve, diğeri ise koyu renkli güve. Bu iki canlı, iki güve arkadaşlar açık renklere sahip olan ağaçların üzerine konduklarında kuşlar koyu renkli olan güveleri avlarken açık renkli olan güveleri de avlamamaktadır. Dolayısıyla açık renkli güvelerin sayısı koyu renkli güvelerin sayısından fazladır. Sanayi devriminden sonra ise işler değişir. Yenilenemez enerji kaynakları kullandığından o dönemin insanları ağaçların yüzeyleri arkadaşlar koyu renkle kaplanmaya başlar. Bu sefer avantajlı olan koyu renkli güveler olurken açık renkli güveler avantajını yitirir. Dolayısıyla arkadaşlar daha çok açık renkli güveleri kuşlar avladıkları için kuşlardan dolayı açık renkli güvelerin sayısı azalır, koyu renkli güvelerin sayısı artar. Arkadaşlar adaptasyonla ilgili anlatacağım şeyler bu kadar. Ama burada bilmeniz gereken 4 tane önemli husus vardır. Birincisi şudur. Aynı bölgede yaşayan canlıların benzer adaptasyon gösterdiği, türleri ne kadar farklı olursa olsun. Farklı bölgelerde Canlıların farklı adaptasyonlar gösterdiği, türleri ne kadar benzer olursa olsun. Üçüncü durum varyasyondur. Canlılar ne kadar çok çeşitlilik sağlarsa o kadar yaşama şanslarını arttırırlar. Son olarak doğal seçilim. Doğal seçilimde ise arkadaşlar değişen ortam koşullarına ayak uydurabilen canlıların yaşayabilmesi, ayak uyduramayan canlıların ise ölmesi söz konusu. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın.